Herkese merhaba. Şu anda mutluyum. <laughs> Bu arada kazamla da aynı renkmiş. Selfie çubuğumun renkleri. Yani YouTube'la çok ne kadar üç <laughs> seneyi geçiyor uğraşıyorum. Tripodlarım var evet ama hiçbir selfie çubuğum olmamıştı henüz. Birkaç deneme yapmıştım ama ya bozuk çıkmıştı ya çalışmamıştı. İlk defa kendime böyle çalışan bir e, selfie çubuğu buldum, aldım. Nereden aldım? Pazardan aldım. <laughs> Yani çok e, güzel bir tesadüf oldu böyle. E, hatta önce benim telefonumda çalışmadı. Sonra e, satıcı kendi telefonuyla bir şey yaptı. Onda e, iPhone X varmış. E, ondan sonra bu benim telefonuma da oldu ve çalışmaya başladı. Şimdi ben bununla, bu selfie çubuğumla bir video çekmek üzere Konyaaltı sahiline geldim. Şu an henüz arabadayım. Pazara da uğradım. Arabada aldıklarım, onları e, arabada bırakıp şöyle sahile doğru biraz yürüyüp e, selfie çubuğumla bir video çekmek istiyorum. Hem bana anı olsun hem de selfie çubuğuyla video çekenleri kıskanan <laughs> ben bir video yapmış olayım. E, Duran buradan sana selamlar gönderiyorum. Sözünde Duran Adam kanalı o selfie çubuğuyla çok güzel e, videolar çekiyor çünkü. Hadi bakalım gidelim, çekelim nasıl olacak Konyaaltı sahilinde selfie çubuğuyla videomuz. Önüme getir. Çok dar bir park yapabildim burada. Her yer her yer dolu. Herkes sahilde. Çünkü hava yirmi derece. Yani neydi öyle? Uçuyor birileri. Güneşin tersine yürürsem daha iyi galiba. Evet, arkayı göstermek üzere kamerayı çevirdim. Bulutlar çok güzel görünüyorlar. Sahil çok güzel görünüyor.
Söylemiş miydim? Söyledim değil mi? Burada hava yirmi derece. Ve bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi üç. Biraz da yürüyüş yapalım selfie çubuğumuzla. Çok zevkli görünüyor. Ben çocukluğumda geldiğimizde Antalya'ya şuralar, şu buralar Lara. Buralarda böyle hiçbir bina yoktu benim hatırladığım. Gerçi şu an olduğumuz Konyaaltı da böyle bir yer değildi de. Zaman içinde ne kadar değişiyor her yer. Sizin şehirlerinizde değişiyor mu? Çok güzel uçuyor. Deniz ama sakin. O uçtuğu şeyin adını bilmiyorum ama çok güzel hareketler yapıyor. Ben şimdi çubuğumla birlikte sahile doğru gidiyorum. Yani kumsala iniyorum. Kendime çevirdim. Şöyle güneşe doğru yürüyeyim ki yüzümde aydınlık görünsün, değil mi? Denizin kenarına gidelim. Hava çok güzel. Yani şu anda <laughs> yüzen kimse yok ama birisi yüzse hiç yadırgamam yani. Gayet yüzülebilecek bir hava var. Akşamüstü olmasına rağmen.
Karanlık çıkıyor olabilir çünkü kamerayı güneşe doğru tutuyorum. İnsanları da çok çekmek istemiyoruz aslında ama sahili göstereyim. Hadi biz denize gidelim. Çok güzel ya. Başkası çekiyormuş gibi. Sesim geliyor mu? <laughs> Çok dalga var. Yürüyüş güzel. Güneş bulutun arkasına gitti. Ama ona rağmen etkisini gösteriyor. Manzara çekmiş olayım bari. Çok kalabalık. Yani yürürken çekmek <laughs> istedim ama çok kalabalık. Ben de şu açıdan çekersem insanları çekmemiş olacağım. Ve selfie çubuğumla bir anı videosu yaratmış olacağım bu sayede. Ama rahat ya. Sevdim ben. Selfie çubuğu olayını sevdim gerçekten. Diyorum ya, Duran'ın videolarında onu izliyorum. Ee, çok rahat çekiyor. Çünkü sürekli elinizde tuttuğunuzda zor oluyor. Yani bu şekilde de elinizde taşımanız gerekiyor ama daha kolay. Şu kuşlar da çok güzeller.
Buralara duvar resimleri yapmışlar. Gençler mi yapmış? Yaptırmışlar mı? Öylesine mi yapmışlar bilemedim ama ne yazdığını da çok okuyamasam da çok güzel görünüyor. Belki bir kafenin bir şey miydi? Değil gibi de duruyor, bilemedim yani. Duvar resimlerini kim yaptıysa güzel yapmış. Manzaralar. Şu merdivenden çıkalım. Selfie çubuğu deneme videosu. Konyaaltı sahilinde bu iş güzel oldu bence. Tam giderken böyle denize girmek üzere olan birisini yakaladım uzaktan uzaktan. E, yüzecek gerçekten. Ocak ayında yüzecek. Yalnız şey böyle e, Sibirya'da çekilmiş videoları falan izledikten sonra bu mevsimde burada denize girenleri artık hiç yadırgamıyorum. O ne ya? Eksi altmış derece, eksi elli derecede yaşıyorlar insanlar. Ben Rusya demişken, Sibirya demişken etraftaki insanların da Rusça konuşması bir garip değişik oldu. E, Merziye ablamın Anne Yemekleri kanalının benim e, buluşma noktası canlı yayınıma katıldığı zaman e, bahsettiği bir kanal vardı. E, Ulengos. Öyleydi, adı öyle. The Ulan, Ulengos. Orada Nenetslerle ilgili videoları var. E, Sibirya'nın çok uzaklarında yaşayan insanlar ve e, geyik yetiştiriyorlar. O bana çok ilginç geldi. E, ve eksi ellide altmış derecede falan yaşıyorlar. Diyorum ya, onların o videolarını <laughs> ablamdan duyup izledikten sonra o kanalı diyorum ya, burada bu mevsimde artı yirmi derecede <laughs> denize girmek gayet normal. Gayet normal. Önceden yadırgıyordum ama şu an için gayet normal yani onları gördükten sonra. Evet, arkadaş yüzdü. Girdi denize yani. Bekliyordu ya az önce. Sanırım atlayabilmek için bekliyordu. Şimdi biz de artık yavaş yavaş gidelim.
Arabama geldim. Kapatayım sesleri de. Wow. Selfie çubuğumla ilk videomu çekmiş bulunuyorum. <laughs> Eve gidince editlerken bakacağım neler çektim, nasıl çektim ben de şu anda bilmiyorum. Umarım e, güzel olmuştur. Editte de güzel olmuştur. İzlerken sizler için de güzel olmuştur. Çünkü ben çekerken çok çok zevk aldım. Çok çok keyif aldım bu videoyu. Selfie çubuğu güzel bir şeymiş. Herkese öneriyorum. <laughs> Artık selfie çubuğu sahibi biri olarak. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.